Adam pazarda çalışıyor. Hocam diyor çok sıcak burası. Ben fidye vereceğim. Keyfine mi? Keyfine mi vereceksin? Aynen diyor, ben fidye vereceğim. Adam sigarası ağzında. Bir porsiyon, iki porsiyon yemek öğle sabah akşam, ondan sonra sıcak ben çalışıyorum. La ilahe illallah. Fidye vereceğim diyor. Şehru Ramazan ellezî unzile fîhil Kur'an. Bakınız bu Ramazan ayı sıradan bir ay değil. Bu ayda Kur'an indirilmiştir. Ondan dolayı Kur'an Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan'da hayatıydı. Bütün şeyleri bırakırdı. Kur'an'la iştigal ederdi aleyhissalatü vesselam. Okurdu. Hatim yapardı. Ama anlayarak. Geçenlerde Ramazan'ın 27'sinde bir arkadaşımı, hocamı aradım. Hocam evet imam. Hocam dedim Kur'an'ın neresindesin? Ne dedi? Evet dedim, neresindesin? Diyor hatim ben indirmiyorum, okumadım diyor. Ne? Peki teravih? Ya diyor kul auzu bi rabbin nas el felak. Öyle bitiriyoruz. Kur'an'ı böyle hiç yani hatim diye bir adamda bir heves yok yani. Oysa el harfu bi aşra diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Harf onunla çarpılıyor. As-siyam vel Kur'an yeşfe'un li sahibihim yevmel kıyame diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Kur'an ve oruç kıyamet gününde o yevme la yenfa'u malun ve la benun illa men etallaha bi kalbin selim, ne evlatlar ne mallar hiçbir şey fayda vermediği olan bir günde o zaman gelecekler ve sahiplerine şefaat edecek. Ya Rabbi, Ya Rabbi ben şehvetinden ettim ey Allah'ım. Yiyeceğinden ettim ya Rabbi. Onu aç bıraktım ya Rabbi. Beni şefaatçi kıl ey Allah'ım diyecek oruç. Kur'an'da ya Rabbi geceleyin uykusuz onu bıraktım ya Rabbi. Ne olur beni ona şefaatçi kıl diyecek Kur'an. Bunu bilseler. Belki de biliyorlar ama hesabına gelmediği için nefsine uyuyor. Ondan dolayı Allah Resulü aleyhissalatü vesselam Rabbi la tekilni ala nefsi tarfete ayn. Ya Rabbi beni nefsimi böyle gözümü açıp kapayıncaya kadar beni bırakma ey Allah'ım diyordu sallallahu aleyhi ve sellem. İşte şehru Ramazan ellezî unzile fihil Kur'an. Ramazan ayında Kur'an indirilmiştir diyor Rabbim Tebareke ve Teala. Ramazan ayında birisine dedim neden namaz oruç tutmuyorsun? Hocam diyor kalbim temiz diyor. Tutmam.
Kalbin temiz. Göreceğiz. Göreceğiz. Temiz olsun bakalım. Şehru Ramazan ellezî unzile fîhil Kur'an huden linnâsi ve beyinâti minel huda vel furkan. Hak ile batılı ayıran Kur'an Ramazan ayında indirildi diyor Rabbim Tebareke ve Teala. Dediğimiz gibi Ramazan ayı sıradan bir ay değildir. İbadet ayıdır. Gücün yeterse 10 kere 15 kere Kur'an-ı Kerim'i hatmet. Diyeceksin ki ben her gün 40 sayfa okuyacağım, 30 sayfa okuyacağım. Ya hatta 3-4 cüz, 2 cüz neyse o cüzü bitirmeden kalkma. Geçenlerde bir hocamız diyor ki ben 10 kere Kur'an-ı Kerim'i Ramazan'da hatmettim. Ashab-ı kiram 3 günde bitirenler var, 2 günde bitirenler var Kur'an-ı Kerim. Ama bizim beyefendi açmayı bile tenezzül etmiyor. İşte izzet istiyorsak, şeref istiyorsak Kur'an'la iştigal edelim. Kur'an'la yaşayalım. Kur'an. La ilahe illallah. İşte bu huden linnâsi, insanlar için bir hidayet kaynağıdır. Ve beyinat, deliller, burhanlar, minel huda, hidayetten vel furkan, işte hak ile batılı ayıran Kur'an bu ayda indirildi Allah diyor.